Arkadaşlar bugün annemle bir
Etkinlik yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba. Duhan Yağız da bugün bu renkli taşlarla bu kağıda çizdiğimiz renklerle yapacağız.
iki
Duhan Yağız, bu hangi renk?
turuncu yeşil.
Yeşil anneciğim. Evet, bu yeşil. Şimdi buradan yeşil taşlar hangisi? Bu değil mi? Evet, şimdi bu yeşil taşları böyle böyle dizeceğiz. Yağız bak, üçgen dağlar yaptık ama yok, kırmızı değil. Yeşil taşları dizeceğiz. Sadece yeşil. Bu çizgilerimiz yeşil olduğu için bu yeşil çalışması. Sonra kırmızı kalemle kırmızı çizeceğiz. Kırmızı böyle yapacağız. Kırmızı taşlar olacak. Kırmızı dağlar olacak. Bunlar dağ. Tamam mı anneciğim?
Anne, tamam anne.
Sonra turuncu dağ yaparız. Sonra mavi dağ. Bir sürü renk var. Beyaz dağlar yaparız. Hadi şimdi tüm yeşilleri yap bakalım. Çizgilerin üstünden. Evet. Aferin sana. Buradan. Tam çizgilerin, çizgileri takip edeceksin. Hadi devam et. Ben sana yardımcı olayım. Yeşil renkleri koyayım buraya. Al bakalım. Evet. Çok güzel. Sırasına göre bak ama anneciğim bak. Bu çizgilerden başlayacaksın böyle. Tamam mı? Bak böyle olacak. Sonra bu şeklin şekli çıkacak.
Anne bu, anneciğim bu diş mi?
Yok anneciğim, bunlar taş, diş değil.
Anne bak, dur.
Sonra hadi beraber yarış yapalım mı? Önce kim bitirecek? Yarış başladı. Ben Duhan'a yardım ediyordum ama önce yardım mı edeyim sana?
Evet.
Tamam, o zaman önce sana yardım edeyim. Bitirelim. Diz buraya anneciğim. Buraya diz. Sonra az kaldı. Bitecek şimdi. Çok güzel olacak Duhan Yağız. Bak, dağ şekli ortaya çıktı, gördün mü? Ama bu beyaz. Beyazları koymuyorduk. Bak, çizgi yeşil olduğu için.
Yeşili bulamıyoruz.
Evet, bitti. Şimdi sırada bu üçgen dağlar var. Sonra diğer videomuzda kırmızı, turuncu, mor, bütün renklerden yapalım.
Aa, buldum anneciğim bak.
Kanalımıza ne yapmayı unutmasınlar Duhan Yağız?
Abone olmasın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone ol.
Öpücük, like, görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sizler de bu etkinlikleri yapmayı unutmayın.